Aile yengo, bak patateslerim bitti. Gördün mü? Yerim sizin balınızı. Bunlar mor patates. Mustafa abinin verdiği patateslerdir herhalde. Renkleri sanki öyle. Yerim sizin ballarınızı. Sizi verene kurban, verene. Allah-u Teala ne buyurmuş? Çalış kulum ben vereyim, çalışmasan ne vereyim? Öyle işte. Bak, oldu bu sefer. Çok şükür. Bak. Fındığım da tutmuş. Bak. Toprağı yumuşak buldular, görüyor musun? Çıktılar hep. Bunlar önce dikmiştim. Viktoria'nın bunlar. Viktoria'nın kızım. Viktoria. Kızım bak patatesleri sana diktim. Benim kızım bereketlidir bak. Olmuşlar görüyor musun? Yazın gel yiyeceksin kızım. Seninle buradan beraber patates çıkaracağız. Otlarını koparalım. Ben gelene kadar olur kocaman. Bunlar da kara yörük seyrekledim onlar. Çok yere alıyordular.